Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bu akşam sizler için yine çok güzel bir örnek hazırladım. O kadar sıcak olmasına rağmen hem kanalıma hem de bana gerçekten bir durdurak yok. Çünkü o kadar çok çalışmak istediğim örnek var ki hangisinden başlayacağımı ben de şaşırıyorum. Çoçuk örgülerinde kendinize çalışacağınız her örgüde uygulayabileceğiniz harika bir model yapacağız. 3,5 numara misina şişim var. Desenimin bir tane modeli toplam 8 ilmekten oluşuyor. 8'in katlarında ilmek sayımızı attıktan sonra sonuna artı 2 tane ilmek ekliyoruz örneği tamamlamak için. Daha sonra da kenar ilmeklerimizi atıyoruz. Sen toplam 20 tane ilmek kurmaya başlıyorum. Araya 2 tane ters ilmek örüyorum kenar ilmeğimden sonra ve modelimi kurmaya başlıyorum. 6 ilmek üzerine kuruluyor modelimiz arkadaşlar. İlk 3 tanesinin şöyle üçüncüsünü ön taraftan sağ şişime alıyorum. İlk 2 ilmeği de arka taraftan sol şişime alıp yerleştiriyorum. Yerlerini değiştirip birinci ilmeğimi öne aldığım birinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arkadan ortaya aldığım 2 ilmeği de ikisini birlikte bu şekilde düz örerek kesiyorum. Şimdi bu kestiğim ilmeğin yerine dolayarak bir tane ilmek arttırıyorum. Şimdi kalan son 3 ilmeğe de buradaki yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. O yüzden önce kesim işleminden önce buraya bir tane daha arttırma yapıyoruz. Çünkü keseceğimiz ilmeklerin yerine orta bölümde artırılmış ilmeklerimiz olacak. Daha sonra bu ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum ve kalan son 2 ilmeği de yine düz alıp birlikte kesiyorum. Örmeden aldığım ilmeği ön taraftan sol şişime, keserek ördüğüm iki ilmeği arka taraftan sağ şişime bu şekilde alıyorum. Ve örmediğim sol şişteki ilmeğimi de düz olarak örüp bir desenimi burada tamamlıyorum. 2 tane ters ördük ve daha sonra 6 tane düz olacak şekilde örneğimizi kurduk. Tekrar ikinci desene geçiyorum ve araya 2 tane ters ilmek örüyorum. Ne yapmıştık? İlk 3 ilmeği baz alarak 3. ilmeği ön taraftan sağ şişime, ilk 2 ilmeği de arka taraftan sol şişime alıp yerlerini değiştirdik. Birinci ilmeği düz olarak ördükten sonraki sıradaki 2 ilmeği birlikte düz alıp kestik. Kesilen ilmeğin yerine ve daha sonra keseceğim ilmeğin yerine dolayarak 2 defa artırma yaptıktan sonra buradaki bölüme geldik. Yine bu ilmeği örmeden sağ şişimi alıp kalan son 2 ilmeği birlikte düz olarak kesiyorum.
Örmeden aldığım ilmeği ön taraftan, kestiğim ikili ilmeği arka taraftan sağ şişime aldım. Bakın burada bir kesilen ilmek, iki tane sarılı ilmek ve kesilen ilmek olacak şekilde oluşuyor. Son kalan ilmeği de düz örüp yine sonumuzu başlangıçta olduğu gibi 2 adet ters ilmekle bitirip bu şekilde örneğin birinci sırasını kuruyoruz. İkinci sıra tersine döndüğümde ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim. 2 tane düz ilmeğimi örüyorum. Daha sonra 1, 2 tane ters örüyorum ve çift sarılı bölüme geliyorum. Buradan bir tane ters ilmek alıp ilmeğin bir katını açıyorum. Bir tane de düz ilmek örüyorum. Bir ters ve bir düz. Devamında yine 2 adet tersimi örüp birinci desenimi bitiriyorum. Tekrar ikinci desene geçiyorum. 2 tane düz ördüm. 2 tane tersimi ördükten sonra çift sarılı bölümden bir tane ters, bir katı da açtıktan sonra bir tane düz ilmek alıyorum. Devamında yine 2 tane ters örüp sonumuzu yine başta olduğu gibi 2 adet düz ile bitirip ikinci sıramızı tamamlıyoruz. Bir düz bir ters örüyoruz çünkü buradaki deliğin en muntazam görüntüsünü bu şekilde sağlıyoruz. Üçüncü sıraya döndüğümde bir işlem yapmayacağım. İlmekleri nasıl görüyorsam o şekilde öreceğim. 2 tane tersim ve 6 tane düz öreceğiz modelimiz için. Şu şekilde 2 ters ve 6 düz. Bir daha yapıyoruz. 2 ters ve 6 düz. Bakın 1, 2, bu ters görünse de düz örüyoruz. 3, 4, 5 ve 6. Sonda yine 2 adet tersimizi de örüp 3. kurulum sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi önde bir işlem yapmadık. İlmekleri gördüğüm gibi çalıştık için tersini de göstermeyeceğim. Yine burada 2 düz 6 ters, 2 düz 6 ters olacak şekilde 4. sırayı da tamamlayıp ön yüze 5. sıramıza geliyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters ilmek örüyorum. Şimdi burada birinci düz ilmeğimle hemen arkasındaki düz ilmeği yer değiştireceğiz. Birinci ilmeği örmedim. Sağ şişimde. İkinci ilmeğimi terse çeviriyorum. Örmediğim düzü önden, ördüğüm tersi arkadan aldım. Bakın burada 3 tane tersim oldu ve bunu düz olarak çalıştım. Araya 2 adet düz ilmek ördükten sonra buraya yapacağız aynısını. Bakın bu ilmeği örmedim. Diğerini arkadan aldım. Yerlerini değiştirdim. Arkadan aldığım ilk ilmeği düz olarak örüyorum. Pardon, önden aldığım. Arkadan aldığımı da ortaya geleni terse çeviriyorum. Bir ters, ikinci ters, üçüncü ters, Ve ikinci desene başlıyorum. Birincisini örmedim. Bunu terse çevirdim. Örmediğimi önden, düz olanı ördüğümü arka taraftan ters olanı alıyorum ve iki desen arasına 4 tane ters yerleştiriyorum. Yine bir düz ördüm. 2 düz, 3 düz ve son düzü ön taraftan, diğer ilmeği arka taraftan alıp yerlerini değiştiriyorum. Dördüncü düzümü ördüm örneğe. Arkadan aldığım ilmeği de ters örüyorum. 1, 2, 3 ters ve kenar ilmeğimizi de örüp sıramızı tamamlıyoruz. 6. sıra örneğimin tersine döndüğümde ilmekleri nasıl görüyorsam o şekilde çalışıyorum. 1, 2, 3 düz, 1, 2, 3, 4 ters, 1, 2, 3, 4 düz, 1, 2, 3, 4 ters ve başa geldiğimizde buraya da yine 3 adet düzümüzü örüp 6. sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. 7. sıra ön yüze gelelim. Aynı teknikle kaydırmaya devam edeceğiz. Kenar ilmeğimizden sonra 3 adet tersimizi örüyoruz. Yine en alttan gelen kaydırma olan ilmeğim birinci ilmeğim, onu ve onun arkasındakini bu şekilde yer değiştiriyorum. Arkadan aldığım ilmeği başa getirdiğim için ters olarak örüyorum ve ara ilmeklerim 4 terse çıkıyor. Sonrasında bir düz örüyorum. Aynısını buraya yapacağız. Bakın bu ilmeği önden, diğer ilmeği arkadan yer değiştiriyorum. Önden aldığım ilmeğimi düz, arka taraftan aldığım ilmeği ters öreceğiz. Bakın buradan açılıp ikisi yan yana geliyorlar. Bir ara ilmek tersleri sayacağım. Buradan itibaren 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi bir tane de buradan ilmek aldıktan sonra iki desen arasına 6 tane ters örmüş oluyoruz. Bu şekilde. Daha sonra düzü de önden alıp onu da örüyorum. Yine buradaki son ilmeği önden, ortadaki ilmeği arkadan yerlerini değiştirdim. Önden aldığımı düz örüyorum. Arka taraftan aldığım ilmeği de terslerin yanına ekleyerek ters olarak örüyorum ve 4 tersle sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz.
Yine tersine dönelim. Örneğimizin son sırası yine işlem göreceği bir sıra olacağı için 8. sıramızı çalışacağız. Kenar ilmeğimizden sonra 4 adet ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kalan son 2 tersimi de vurarak ilerleyeceğim. Bunu da nasıl yapacağım? Bakın, ön taraftan şuradaki ikinci ilmeğime şişimi koyuyorum ve önce onu ters olarak örüyorum. Şişleri çıkartmadım olduğu gibi daha sonra örmediğim bu ilmeği de yine ters olarak örüyorum. Burada bir burma işlemi yapmış oluyoruz. Araya 2, 3, 4, 5, 6 tane düz ilmek ördükten sonra bir daha tekrarlıyorum. Bakın şöyle önce ikinci ilmeği bu şekilde şişe taktım. Ters olarak ördüm. Hiçbirini çıkartmıyorum. Daha sonra buradaki ilk ilmeği onu da tekrar şişime koyuyorum. Sonra da onu örüyorum. Bir nevi burgusunu yapmış olduk. Bu en kolay yöntemidir diye göstermek istedim. Daha sonra 4 adet düzümüzü ve kenar ilmeğimizi çalışıp örneğin tersindeki son sıramızı yapıp modelimizi bitiriyoruz. Modelimiz bittiğindeki görüntüsü bu şekilde oluyor arkadaşlar. Buradan itibaren yine modelimizin birinci kurulum sırasını buraya yeniden yapmaya başlıyoruz. Ben de şöyle tek desen üzeri sizlere göstereyim. Burada 4 tane tersimiz var biliyorsunuz. 2 tanesini örüyoruz çünkü ara ilmeklerimiz bunlar. Bunlar da modele dahil olan ilmeklerimiz. Şimdi bu daha net anlaşılacak. Çünkü düz ilmeği ön taraftan, bu iki ters ilmeği arka taraftan olacak şekilde önce yerlerini değiştiriyorum. Başa aldığım düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arkadan aldığım son iki ters ilmeği de yine düz alıp birlikte kesiyorum. Ortaya çift sarımlı bir arttırma yapıyorum ve daha sonra yine düz ilmekle buradaki iki ters ilmeği yer değiştireceğiz. Düzü ön taraftan örmeden sağ şişimi alıp tersleri kesiyorum. Örmediğim düzü önden, kestiğim tersleri arka taraftan alıp daha sonra düz ilmeğimi de örüyorum. Ve yine iki ters örüp ikinci desene yeniden bu şekilde kurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra da şöyle daha büyük parçasıyla modelimizin bitmiş halini göstermek istiyorum. Kahve çatlağının daha büyük versiyonu ya da damla modelinin hafif delikli olanı, yani birçok benzetmesi var ama gerçekten çok basit ve çok güzel duran bir model. İnanın her kalınlıkta bir yünle bu modelin uygulamasını yapabilirsiniz. Mevsimlik örgülerde, çocuk örgülerinde, hırkalarda, uygulamak istediğiniz her alanda, özellikle yakadan başlama bebek yeleklerinde de çalışması yapılabilecek kolay bir model.
Umarım sizler de beğenir ve çalışırsınız diyorum. Yine bir sonraki örnek videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.